Hepinize iyi akşamlar. Tarafsız Bölge'ye hoş geldiniz. Şimdi Ankara'daki konuklarımızı da bir görelim. Mete Yarar ve Hakan Bayrakçı burada. Ankara'da İsmail Hakkı Pekin ve Zafer Şahin var. Hep İsmail Hakkı Bey'e ve Zafer Bey'e merhaba diyorum. Hoş geldiniz. İstanbul stüdyomuzda da Mete Yarar, Hakan Bayrakçı, Doğu Perinçek birazdan gelecek, aramızda olacak. Geliyor mu? Tamam. Doğu Bey de geliyor. Şimdi sayın seyirciler, bu akşam şu Ukrayna meselesini enine boyuna konuşacağız. Yani gerçekten bir sıcak çatışma ihtimali var mı? Rusya ne istiyor? Ukrayna ne istiyor? Batı ne istiyor? Amerika ne istiyor? Macron nerede duruyor? Bütün bu sorulara net cevaplar almaya çalışacağız. Belki bu konuda farklı görüşler de ortaya çıkacak. O farklı görüşleri de dinleyeceğiz. Yani bu krizi anlamaya çalışacağız. Bu akşam tarafsız bölgede. Çabamız bu yönde olacak. Pazartesi akşamı ben bir şeyle başlamıştım. Herkesin konuştuğu bir anda gündem olan o uzun masayla ilgili bir şey yapmıştık. Hakan Bayrakçı da bizle birlikteydi. Bir anda o böyle sıcak bir gelişmeydi değil mi Hakan Bayrakçı?
Evet.
Hani pat diye çıktı o.
Klipler yaptılar sonra. Tahterevalli klipleri yaptılar.
Ona neler neler yapıldı canım, evet. Hah, şimdi geldi o görüntü.
Merhaba.
Merhaba.
Doğu Bey merhaba.
Selam, merhabalar.
<laughs> Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Ya şimdi bu masa sizin dikkatinizi çekti mi?
Gösteriyor. Gösteriyor şu anda tahterevalli.
Hayır, ilk defa görüyorum, evet.
Ha bak, tahterevalli yapmışlar böyle. Göstersene şey Onur.
Ama yanlış, bu masanın o tarafına Biden'ı oturtmak lazım. <laughs> Denk değil kuvvetler.
Macron şey değil mi? Ağır siklet mi? Hafif siklet mi? Böyle bir şey yapıyorlar ya. Sosyal medyada bunun çok geyiğini yaptılar böyle. Doğu Bey bir yorumlar mısınız? Bu nedir yani? Siyasi bir mesajı var mı?
Valla bence yanlış. Burada karşı karşıya gelen kuvvetler Asya kuvvetleriyle Amerika Birleşik Devletleri Avrupa'da bir ara güç konumunda. Hatta gittikçe doğuya doğru, Rusya'ya, Çin'e ve Türkiye'ye doğru yaklaşıyor Avrupa kuvvetleri. O bakımdan bu yanlış, yani doğru bir analizin <coughs> ürünü değil bu resim.
Peki burada Putin Fransa'yı da Batı bloku içinde görüp Amerika, Fransa hepsine bir mesaj mı veriyor? Yani öyle yorumlanması zorlama mı olur?
Zorlama olur. Ve çünkü karşısındaki kuvvet o değil. O arada mesela karşısına Biden'ı oturtup araya da Macron'u otursa, yani iki tarafında kazanmaya çalıştığı bir güç, o zaman anlamlı olurdu. Yani onun için bu resim
Peki bunun bir anlamı yok mu yani?
bence yok.
Bu tamamen pandemi koşullarında mı böyle olmuş?
<laughs> Bence bunun anlamı yok çünkü karşı karşıya gelen iki kuvvet Amerika ve Rusya. Aslında burada Ukrayna'da sonuç itibariyle Amerika'nın bir piyonu, tıpkı Yunanistan gibi. Ondan sonra Macron'la Almanya ise daha Doğu'yla ilişkilerini geliştirmeye çalışıyorlar ve Doğu'ya muhtaçlar.
Daha aradalar.
Enerji bağları dolayısıyla aradalar ve hatta biraz Doğu'ya doğru kayıyorlar.
Aradalar yani. Ukrayna'dan yana bir.
Onun için bu çok anlamlı değil. Ben ilk başta Biden zannettim. Evet ama değişik.
İsmail Hakkı Bey, sizin bu fotoğrafla ilgili yorumunuz nedir? Doğu Perinçek çok anlamlı değil dedi. Çünkü karşı karşıya değil dedi. Değil mi? Tam öyle dediniz.
Evet, bu iki kuvvet, yani Amerika ile Rusya burada tahterevallerin iki ucunda olması lazım. Şimdi Rusya ile Fransa'yı koyduğunuz zaman tahterevalli böyle oynamaz. Rusya tarafı ağır basar, Macron da havada kalır. Ama daha önemlisi Macron burada ara güç, karşı güç değil. Rusya'nın karşısındaki güç değil, ara güç.
İsmail Hakkı Bey.
Yani şunu söyleyeyim ben, tabii ki sorun Amerika ile Rusya arasında. Daha doğrusu Doğu ile Batı arasında ama buradaki baktığımız zaman şunu görüyoruz. Putin o kadar uzağa koymuş Macron'u. Aralarında mesafe var. Bana göre hem Avrupa'ya hem de Biden'a diyor ki şunu demek istiyor. Bu iş Avrupalı'nın işi değil. Bırak sen geç karşıma. Avrupalıları gönderirsen bu böyle uzak tutarım. Dolayısıyla benim karşıma senin geçmen lazım. Geçersen o zaman belki daha yakınlaşabiliriz. Daha bu konuları görüşebiliriz.
Peki İsmail Hakkı Bey,
Yoksa bu konuları görüşemeyiz şeklinde. Evet.
Putin Macron'un arkasında Biden'ın olduğunu mu düşünüyor da böyle bir mesaj veriyor?
Şöyle tabii ki yani evet Macron karşıda değil ama sonuçta Macron ABD adına ya Avrupa adına, özellikle Avrupa adına şey yapıyor. Arabuluculuk yapmaya çalışıyor. Ve seni buraya kim gönderdiyse senin sahibin gelsin diyor. Onu söylemeye çalışıyor bana göre bu şeyde.
Senin sahibin gelsin derken sahip olarak bu Biden'ı mı kastediyor yani?
Senin sahibin gelsin, onunla görüşeyim diyor.
Evet, Biden'ı kastediyor. Bana göre Biden'ı kastediyor. Çünkü Avrupa'da başka bir şey yok. Belki bir de İngiltere olabilir. Ama İngiltere'ye zaten gereken cevabı verdiler. O bölgede, İrlanda bölgesinde tatbikat yaptılar. Gerekenleri de verdiler. Hatta İngilizler herhalde yakında Johnson falan Moskova'ya görüşmeye gidecek. Hem Dışişleri Bakanı, hem Johnson, hem Milli Savunma Bakanı. Yani onlar da biraz çok yukarıdan attılar ama sonuçta burada hesap Biden'a kesiliyor. Yani bunun içinde Almanya yok, diğerleri yok. Yani böyle baktığımız zaman olayın tamamen şeyle ilgili olduğunu, yani bu iş Avrupa'yı bu işe karıştırmayın. Avrupa ile bu işin alakası yok. Onun için siz şeyinizi, destekleyicinizi ya da şeyi getirin buraya. Amerika'ya getirin, Amerika ile görüşelim. Benim derdim onunla. Bu sorunu onunla çözebilirim ben. Çünkü denge arayışı içerisinde düzenin, dünya düzeninin tekrar yeniden değişmesi için gerekenleri yapıyor Çin'le birlikte. Onu söylemeye çalışıyor ve siz de diyor daha sonra görüşeceğim diyor. Bana göre yani çünkü hesap şeyle ilgili ABD ile yani Avrupa'nın ya da transatlantik bağının gevşemesi, kopması ve Putin'in doğrudan bir Avrupa gücü olarak Avrupalılarla görüşmesi söz konusu. Ama şu andaki pozisyon şu anda Macron'da, buraya gelenler de çok sayıda gelen oldu biliyorsunuz. Buraya gelenler de hepsi ABD adına geliyorlar ve ABD adına ricacı oluyorlar. Çünkü sonuçta kendilerinin de şöyle bir sıkıntısı var bu bölgede. ABD eğer Rusya biraz daha ilerlerse en büyük sıkıntıyı bunlar çekecekler. Yani doğalgaz olmayacak. Eğer savaş çıkarsa ki Putin çıkmayacak diyor. Ben de çıkmayacağını değerlendiriyorum. Savaş çıkarsa en büyük zararı Avrupalılar görecek. Dolayısıyla Avrupalılar bu konuda biraz ondan dolayı Putin'e gidiyorlar. Biden onlara baskı yapıyor. İşte bakın Almanya'yı aldı yanına. Alman şansölyesi Scholz şeye geldikten sonra, Washington'a geldikten sonra orada nasıl Çin evet.
İsmail Hakkı Bey, bir dakika. Ya Putin bu Macron'u bir tür Amerika'nın adamı gibi, Biden'ın gönderdiği adam gibi mi algılıyor?
Yani imkansız bir şey. Putin çok iyi biliyor. Macron olsun, Almanya olsun, Amerika'dan gittikçe uzaklaşıyorlar ve Ukrayna-Rusya çelişmesinde de aman bir patırtı gürültü çıkmasın, Rusya'nın taleplerine de biraz dikkat edelim tavrı içindeler. Onun için Amerika'dan bağımsızlaşan bir çizgi izliyorlar Atlantik sistemi içerisinde.
O zaman Avrupa'yı Amerika'dan farklı değerlendirmek lazım.
Zaten Putin de kocaman Rus devletinin başında farklı değerlendiriyor.
Bu masa ne peki?
Bu belki <laughs> korona bulaşmasın diye <laughs> şaka mı yapıyorlar?
Ya bu gerçekten hani bu masa benim kafamı karıştırdı. Eğer gerçekten şeyi ne derler ona Avrupa Amerika'dan farklı bir çizgiye yöneldiyse, Putin de tabii bunun farkındaysa böyle bir masada ağırlamaması gerekirdi. Bu beni biraz
Benim garip geldi bana ama şimdi yani Rusya, Putin bunların farkında olan, strateji kuran, onda iyi tahlil yapan, bir de eski istihbaratçı olduğu için o tarafları da var.
şüphesiz.
Ve bugün dünyada strateji kurmada usta olan liderlerden biri. Ve o bakımdan Macron'un hangi konumda olduğunu çok iyi biliyor tabii. Ama hakikaten garip yani böyle uzun bir masa.
Peki Macron'la Biden'ın arası iyi mi kötü mü?
Kötüleşiyor. Yani mesela Fransa Atlantik sistemi içinde Almanya'ya göre daha Amerika'ya yakın gibi gözüküyordu ama şunu gördüler, Amerika gidiyor. Amerika batıyor, iniyor. Dolayısıyla bütün kuvvetler ondan ayrılma yönünde. Fransa da büyük bir devlet, önemli devlet. NATO içinde muhalif bir geleneği var, geçmişi var. Onun için Macron Amerika'nın denetiminden uzaklaşan Fransa'nın bir temsilcisi. Belki Fransa'nın Amerika'ya en yakın kanadında yer alıyor ama Fransa'nın kendisi Amerika'dan uzaklaştığı için o da o geminin içinde Amerika'dan uzaklaşıyor.
İsmail Hakkı Bey, uzaklaşıyor mu Fransa Amerika'dan? Avrupa hatta.
Yani şöyle söyleyeyim ben, yani Avrupa'da böyle bir şey var, duygu var, evet, böyle bir düşünce de var. Ama Amerika'dan uzaklaşma o kadar kolay değil. Yani belki Doğu Bey'in söyledikleri yıllar alır, 10-15 yıl bilemem. Yani şeye bağlı biraz da. Çin'in ve Rusya'nın, mesela Putin'in bu ortaya koymuş olduğu kriz yönetimi sonunda eğer Putin ABD'ye rağmen birkaç adım atarsa savaş çıkmadan bazı denge unsurlarını ortaya koyabilirse bu Amerika'nın Avrupa ile bağının yavaş yavaş çökeceğini gösterir.
Ha, siz de katılıyorsunuz bu fikre ama henüz tam olarak zaten ama Doğu Bey de ayrışmaya başladı diyor.
Tam tersi olursa evet.
Yani bir süreçten bahsediyor.
Süreç bu.